Dağların eteklerinde genç bir çiftçi verimsiz tarlasına çare arıyordu. Her gün yaşlı komşusunun bereketli topraklarını hayranlıkla izliyor, içinden soruyordu. Nasıl başarıyor? Bir akşam tarlasını dolaşırken yerde eski bir kum saati buldu. Ama bu saat sıradan değildi. İçindeki kumlar tersine akıyordu. Tam eline aldığında gümüş saçlı bir kadın belirdi. Bu saat zamanın dilini konuşur. Bir dilek hakkın var ama acele etme. Genç çiftçi sabırsızlıkla haykırdı. Mahsullerim yarın filizlensin. Kadın kum saatini çevirdi. Dikkat et. Doğa hıza değil, ritme saygı duyar. Ve ertesi sabah tarlada inanılmaz bir şey oldu. Toprak bir anda filizlenmişti. Ama işler kontrolden çıktı. Bitkiler hızla büyüdü, dev ağaçlar su kaynaklarını kuruttu. Kökler toprağı parçaladı. Genç çiftçi panikle yaşlı komşusuna koştu. Yardım et, her şeyi mahvettim. Yaşlı çiftçi derin bir nefes aldı. Toprak sabırla beslenir, ona kulak ver. Birlikte ağaçları kestiler, toprağı yeniden canlandırdılar. Aylar sonra genç çiftçinin tarlası altın başaklarla doldu. Gümüş saçlı kadın son kez göründü. Zamanı dinledin. Şimdi toprağın şarkısını duyuyorsun. O günden sonra köyde bir söz yayıldı. Doğanın ritmi sabrın ezgisidir.